Elinizde çekiç varsa her şeyi çivi olarak görürsünüz. Sizin yüreğinizde nefret var, kin var, elinizde de silah var. O yüzden herkesi düşman görüyorsunuz. Sizin olmayan, ideolojinize sahip olmayan, ideolojinizi desteklemeyen bütün Kürtleri de hain görüyorsunuz.
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri lütfen hatibi dinleyelim.
Siz Kürtlerin katilisiniz. Siz hangi Kürtler için hangi Kürtleri öldürüyorsunuz? Bu sorunun cevabını da sizden bekliyorum. Bu millet sizi demokratik siyaset yapsın diye bu meclise gönderdi. Sizi teröristleri kaçırmak için koridor açsın diye değil. Sizi araçlarında teröristlere silah taşısın diye değil. Sizi bu ülkenin yirmi dokuz masumunu katletmiş canilerin tabutuna omuz versin diye değil. Haklarını savunsun. Haklarını savunsun. Kendisine faşist baskı uygulayan P K K'ya karşı da bizi savunsun diye buraya gönderdi. Hani bir zamanlar bize demokratik siyaset hakkı tanınmıyor, o yüzden dağlardayız diyordunuz. Hadi bugün demokratik hak sahibisiniz. Mecliste yokken öldürdünüz, seksen kişiyle meclise geldirdiniz, yine öldürmeye devam ediyorsunuz. Yine öldürmeye. Çünkü, çünkü içinizde, içinizde öğretilmiş bir nefret, içinizde bir kin var ve bunu bu ülkenin çocuklarına aktarmak istiyorsunuz. Ama, ama bu öğretilmiş nefretlerinizin çocuklarımıza aktarılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Özellikle burada, burada altını çizerek bir şey daha ifade etmek istiyorum.
Sayın Baydemir, Sayın Baydemir, Sayın Baluken, Sayın Baluken.
Kürt, Kürt gençlerinin beyinlerini yemeye çalışan kart Maocu dehaklara asla yol vermeyeceğiz. Ve burada şunu ifade ediyorum. Uydusu Kandil olanlar bilsin ki dün Kürtlere karşı baskının ve zulmün kalesi olan Ninova'yı Kava'nın çocukları nasıl yaktıysa biz de bugün Kava'nın çocuklarıyla beraber Kandil'i yakacağız, başınıza geçireceğiz.